Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Dolar, euro ve altın sert faiz indirimiyle rekor tazeledi. Merkez Bankası'nın 200 baz puanlık sert faiz indirimi sonrasında dolar 9.48, euro 11.05 ile yeni tarihi zirveleri gördü. Gram altında da 540 TL'lik rekor aşıldı. Merkez Bankası'nın politika faizini %18'den %16'ya çekmesiyle döviz kurlarında sert yükseliş görüldü. Karar öncesinde 9.28 olan dolar 9.48'lik yeni zirve görüldü. Euro'da 11.05'lik rekor görüldü. Piyasada beklenti faizi indiriminin 50 ila 100 baz puan arasında olması yönündeydi. Güne 528 TL seviyesinden başlayan gram altının fiyatı da TL'deki düşüşe paralel olarak arttı. Gram altın Türk lirası karşısında %2.4 değer kazanarak 540 TL seviyesini aşarak tarihinin en yüksek seviyesine ulaştı. Çeyrek altın 872 TL satış ve 893 TL satış fiyatına ulaşırken Cumhuriyet altını 3481 alış, 3557 satış fiyatı ile işlem görüyor. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşça kalınız.